Tekrar kusura bakma.
Önemli değil. Ne istiyormuş Suna?
Senin saçını başını yolmak istiyorsun ha.
Biz ayrıldıktan sonra kendine gelemedi, dağıldı biraz. Arada böyle arayıp yokluyor.
Yokluyorum öyle mi? <laughs> Bak ya.
Ama benim için tamamen bitti. Hele Kayra'ya yaptığından sonra. Hiç tanıyamamışım onu.
Yani biliyorum siz eskiden nişanlıydınız ama söyleyeceğim. Açıkçası ben Suna'yı ilk gördüğümde pek içim ısınmamıştı. Yani tabii sizin ilişkinizi bilemiyorum ama bana biraz sinsi biri gibi geldi. Hani Kayra ile sen ikinci plandaymışsın da onun esas ilgilendiği şey senin ona sunduğun hayatmış gibiydi daha çok.
Çok yanlış konuştun kızım sen. Şimdi Nejat sana ağzının payını verir, görürsün gününü.
Ne diyeyim, galiba haklısın. Doğru söze ne denir yani?
Bu ne ya? Bunlar bir olmuş beni gömüyorlar. Böyle şey mi olur ya? Ben sana bunun hesabını soracağım Nejat.
Peki acaba Suna burada benimle birlikte olduğunu bilse ne yapardı? Sinirlenir miydi sence?
Benim ayağım sakat olmasa ben oraya gelir orayı senin başına yıkardım.
Aslında beraber olduğumuzu söyledim şu an.
Nasıl yani, gerçekten mi?
Hı hı.
Ne tepki verdi peki?
Yani bir üzüldü tabii. Sinirlendi filan. Ses tonunda biraz kıskançtı. Ama yine beni kıskandığından filan değil. Şimdi ayrıldıktan sonra benim dağılacağımı zannetti. Tamam mı? Ama ben gayet iyiyim ya. Onu kıskanıyor. Bilmiyorum ya. Düşünüyorum ben nesini sevdim bu kadının diye de. Aklıma bir tek şey geliyor. Kayra'ya annelik yaptı ya. Sevdiğimi zannettim galiba. Öyle bir tekrar aile olma fikri falan bana bir güzel geldi. Aklımla oynadı yani.
Nejat numara falan demeyeceğim. Şu sakat ayağımla bastıracaksın bana oraya.
Neyse ki artık kızımızın annesi yanında.
Hem annesi hem babası yanında. Kayra için olabilecek en iyi senaryo. Ya biz çok güzel bir ekip olmadık mı böyle üçümüz? Hı?
Aynı şekilde düşünüyorum.
Ya işte öyle ama bu dava meselesi beni biraz düşündürüyor. Çözmemiz lazım bunu Aylin.
Ama sen çözümü zaten kendi ağzınla söyledin Nejat. Doğru söylüyorsun. Bence de biz şahane bir ekip olduk. Sen, ben, Kayra. Yani sen anlatırken fark ettim ki aslında ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Belki de Kayra için en doğrusu bizim bir arada olmamızdır.
Ve yılan konuya giriyor.
Bizim savaşmamız değil,
Sevişmemiz dersen.
barışmamız lazım. Birbirimizi sevmemiz lazım eskisi gibi.
Düşünsene Nejat ne kadar çok sevinir Kayra. Annesiyle babası yanında birlikte. Bilmiyorum, belki de denememiz gereken şey budur ha. Ben biraz hızlı mı davrandım?
Hayır canım, seninle alakası yok. Bir tuvalete gitmem lazım. Orada mısın? Suna, duydun mu konuştuklarımızı?
Duydum Nejat. Her şeyi duydum. Sen anladın mı şimdi kadının niyetini? Ha? Ay bir de iyi bir ekip olduk diyorsun ya. Ben inanamıyorum ya. Bravo. Çok güzel bir gıybet ekibi oldunuz. Beni gömüyorsunuz sabahtan beri. Bravo.
Sen sinirlendin mi biraz?
Yo, biraz değil, biraz ne ya? Çok sinirliyim o kadına. Çok sinirliyim Nejat. Sana da aşk olsun yani.
Ben senin sinirlenmeni bile seviyorum ama.
Ya bırak, beni yumuşatmaya çalışma. Allah Allah. Ben burada bu haldeyim, sen orada onda konuşuyorsun. Bıcır bıcır bir de beni gömüyorsun ya. Beni gömmek zorunda mısın? Ben bu gömme kısmını anlamadım. Niye ben gömülüyorum? Allah Allah. Savun. Bir de serveti için berabermişmişmiş. Böyle şey olur mu ya?
Alo.
Hande selam. Yanlış hatırlamıyorsam en son hatanı telafi etmek için bir fırsat istemiştin değil mi?
Evet, tabii ki.
Şimdi tam zamanı.
Ne yapmam gerekiyor?
Hani basından tanıdığım arkadaşlar var demiştin. Basındaki arkadaşlara harika bir haber vermek istiyorum öyleyse.
Dinliyorum seni.
Çok güzeldi değil mi her şey? Vallahi mekan kalitesinden hiçbir şey kaybetmemişim.
Bence de. İyi ki geldik.
Bu arada Kayra'ya söz verdim. Yarın kek yapacağız birlikte benim evde. İşin yoksa gel sen de.
Çok güzel olurdu ama işim var maalesef.
Ben artık şirkete uğramıyorsun zannediyordum.
Hı, işim şirkette değil zaten.
Önemli bir şey mi?
Önemli tabii canım. Olmasa gelirdim zaten.
Peki. Anladım, anlatmak istemiyorsun.
Öyle de değil de.
Tamam tamam, benim için problem yok. Ben yine de teklifimi yineliyorum. Eğer işin erken biterse bekliyoruz.
Tamam.
Kayra uyumuş mudur acaba?
Uyumuştur herhalde.
Acaba biraz daha mı otursak? Ne bileyim, kahve falan içeriz belki bir yerde. Hatta bana bile gidebiliriz. Ben yaparım kahveleri istersen.
Hmm. Yani aslında eve gitsem daha iyi olur. Çünkü bizimki bazen Hayri'yi kandırıyor. Uyudum deyip uyumuyor, beni bekliyor.
Peki tamam. Haklısın. Kalkıyoruz o zaman.
Kalkalım madem.
Buyurun. Arabana kadar eşlik edeyim sana.
Olur.
Gel hadi.
Ay Nejat bir saniye ya. Ben gelirken ayağımı burktum. Acayip acımaya başladı. Senin için mahsur yoksa arabaya kadar senden destek alarak gitsem olur mu?
Tabii ki.
Teşekkürler. Çok güzel bir geceydi benim için. Çok teşekkür ederim sana buraya geldiğin için.
Benim için de öyleydi.
Bu arada ben biraz aceleci davranmış olabilirim ama söylediklerimde ciddiydim. Sen, ben, Kayra muhteşem bir aile olabiliriz. Lütfen düşün bu söylediklerimi. Hatta düşünürken bu da yanına kalsın.